Sürpriz.
Telefon hakkını sonra kullanırsın. At bakayım o telefonu. Son zamanlarda çok çıkmaya başladın karşıma.
Sen de karşına çıkaracak işler yapma o zaman.
Aha, ha, şakacı. Bana bak, bana öyle kurtluk durumları sökmez, fena yaparım adamı ha. Ha.
Mustafa.
Bırak. Bırak.
Bırak çocuğu Handan.
Abi.
İyi misin?
Değilim abi. Beni götürmeye mi geldin?
Aynen. Seni götürmeye geldim.
Bunlar bırakmaz ki beni.
Sen hiç merak etme oğlum. Her şey yoluna girecek. Bırak götüreyim çocuğu. Ne işiniz varsa ikiniz kendi aranızda halledin. Çekil.
Senden mi akıl alacağım ulan ben? Handan, al çocuğu odasına götür kızım.
Abi bırakma beni.
Bırakmayacağım oğlum, merak etme. Bu çakallar dokunamayacak sana. Sıkıysa gelin alın lan çocuğu. Ha? Öyle çocuk kaçırmak yok. Öyle yağma yok. Gel.
Kendine gel lan! Neyine güveniyorsun?
Buna güveniyorum lan buna.
Abi.
Bırakın lan beni.
Sarp abi.
Ha! Bırak. Bırak beni. Şşş, attı lan.
Delisin ha. Ha. Niye bu kadar kudurdun? Niye bu çocuğu kendine bu kadar dert ettin? Anıların mı canlanıyor? Bir şeyler mi hatırlatıyor bu sana?
Lan!
Akıllı ol.
Bırak çocuğu gitsin. Ben buradayım. Ne yapacaksan benim üzerimden yap.
Sen başka, Celal'ın oğlu başka. Benim istediğim şeylerin karşılığı sende yok.
Bu mu lan senin delikanlılığın? Ha? Çocuk kaçırıyorsun, sonra adamım diye ortalıkta dolaşıyorsun.
Sen normalde Celal'ın adamı olsaydın bu lafları söyleyemezdin yüzüne. Konuşturmazdım. Şimdi, şimdi burada sıkardım senin kafana. Ama benim üzerimde büyük bir hatırı olan biri için önemlisin. Sen ona dua et.
Kimmiş o hatırı olan kişi?
Ha. Bir dahakine ağzından çıkanı kulağın duysun, o kadar. Affetmem seni. Alın götürün bu adamı.
Bırak lan! Yürü! Yürü! Bırak!
Seninle işimiz daha bitmedi.
Siktir git.